Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Counter Strike oynayacağız. bir nokta altı sürümü oynayacağız. Ve bir challenge'ım var. Sadece tabancayla adam öldüreceğim. Başka hiçbir şey yok. Keleş yok, sniper yok. Başka hiçbir şey yok. Sadece tabancayla adam alacağım. on üç kişiyle oynuyorum. Normal düzeyde oynayacağım. Yoksa kolaya mı geçseydim ya? Yok ya, o kadar da abartma. O kadar da kötü değiliz ama geçen videoda çöktük. <laughs> Hadi bakalım. Bu sefer polislere geçeceğim. Şu silah gerçekten çok sert vuruyor. C T R L çöküyorduk değil mi C T R L? Hı. Aa, kasma kasma. Evet. Of. Sadece bu tabancayla oynayacağım arkadaşlar. Şimdi iki kişi aldım. Hadi bakalım. Şurada biri olabilir. Yok. Şurada biri yok. Kaç kişi var? Oo, hepsini öldürdüm. Bir kişi kalmış, o da burada bence. Bombayı düşürmüşler. Aa. Hadi. Aa. Aa, işte bu, işte bu. Dediğim gibi sadece tabancayla oynayacağım. Şu an kaçıncı el? Ee, bir on el atacağız arkadaşlar. on el. Oo, almışsın sen. Hayır, hayır. Üf. Olmadı böyle ya. Milletin silahını üzerime aldım. Onu atmam lazım. Al onu. Helal. Kaç kişi kaldı? Bir tane var. Oğlum hızlı ilerlesene. Shift'e basarak yürüyor ya. Ah, burada kurmuş gerizekalı.
Tamam, kazandık diyebilir miyiz? Al, al. Alamazsan malsın ha. Oldu, helal olsun sana. Şu bombayı çöz. Adam. Helal olsun be. İşte bu, yendik. İşte bu. Tamam. İkinci eli kazandık. Ben gene aynı silahımı alıyorum. Oh, pardon. Hadi bakalım. Of. Şey değiştireyim. Bak. Aa, arkadaşlar çok özür dilerim. on üç değil mi? Heh. Çok özür diliyorum. Heh. Hadi bakalım. Evet gel. Biz ikimiz ortalığı dağıtırız. Lan git git git. Of, çok kötü ya. Çok kötü ya. Ah. On el atacağız dedik. Az önce bir iki el vardı. Şimdi bir el, üç. Üç el oldu. Görüyorum ama ateş etmiyorum. Dört el oldu. Şunu alalım. Abim buna çok güçlü diyordu. Aynen, aynen çok güçlüymüş. Al. Beş el oldu.
Oha ya. Ya ben yok artık. Yok artık. Yok artık. Oo! <laughs> Ya neden ya neden ya ben iyi oynuyorum. Hadi bonus ol. Bonus el. Çekil git döverim. Bonus elde önüme kimse çıkmazsa sinirlenir. Gerçi orada biri olsa çıkar bana saldırır ama. O bir bana iyi vurdu az önce. Hı. Hadi. İşte bu. İşte bu, yendik. Ne oldu lan? Ha. Ya üzerime alayım da. Sonra boşuna silah almak zorunda kaldım.
Aa! Uf! Lan nasıl sinirlendim ya. Tamam, şöyle yapalım mı? Challenge'ı değiştiriyorum biraz. Canım yüzde ellinin altına düştüğü zaman otomatikman şeye geçeyim. Bu büyük silaha geçeyim. Ama yüzde ellinin altına düştüğü zaman. E şimdi diyeceksin ki o zaman ben de bilerek yüzde ellinin altına düşüyorum. Malla bunlar. Oha ne ara lan. dokuza yedi. Bayağı. Ama madem bir dakika. Tamam buldum ben ya, tamam. Ölürsen öldürürüm seni. Oha! Uy, odama vurdu lan. yüz ellinin altına düştüm. Çöz şu bombayı.
Gök gibi bombanın yanına geçiyor sanki ölmek için ama. Oh! Shit! Pardon, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Hadi bu son el, el olsun. Bonus el olarak da en sevdiğim silah olan sniper'la birazcık savaşayım. Sniper'da alırsınız onu. Oğlum sen bak senin Oho! Hadi tamam tamam bak bu son el olsun. Hadi bakalım. Bekle oğlum sen bekle. Arkadaşlar özür dilerim. Ben bu bütün <laughs> filoyu kesmem lazım. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için size teşekkür ederim. Çok güzel bir video olmadı ama aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.